Allah razı olsun, yumurtanızı yedik, çok güzeldi. Sana ne olmuş böyle ya? Bir, iki, üç. Köydeki tavuk başına düşen horoz sayısı fazla. E, elinde makasla gelince bir tırstım da meğersem gül kesecekmişsin.
Sana bir gül veriyorum Cemcim kalbimden. <laughs> Hiçbir şeyin farkında değiliz. Ama olaylar böyle kompleks hale geldiği zaman bir çilek için insanlar neleri feda ediyorlar. O yüzden her şey çok kıymetli.
Ah be oğlum be, biz buralara bisikletlerle gelirdik. Bundan kaç yıl önce? otuz beş yıl önce. Sosyetik barış. Evet. İstek dualar alınır. Nerede kavak ağacı? Mübadele zamanından kalma. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bu ne?
Yani burada şimdi Bademli'de mübadele zamanında e, köylüler işte bu tarafta ekinlerini işte sabahleyin herhalde sabah namazına falan kalkıyorlar. E, burada e, aşağıya iniyormuş Kışla Dedesi. <laughs> Tabii bu bir rivayet. Elinde feneri varmış, kısa boylu. Böyle gezindiğini hep görüyormuş köylüler. Burada da yani buraları koruyucu, koruyan bir evliya gibi diyeyim. Ama buralarda bayağı bir meşhur Kışla Dedesi.
Artık dileğimizi tuttuk, dualarımızı ettik. Araba yok. Yemin ederim bak. Daha otuzuncu saniyede çarpıldık zannettim, arabayı kaybettik. O kadar dua da ettim. Ne, oha, daha neredeymişiz?
Hayır, yanlış baktık ya, ondan olmadı.
Sana bakmaktan önümüze bakamadım.
Yine Evliya Çiğdem buldu yolu.